Röntgenden bahsedeceğiz. Ee, röntgen bizim ilk modalitemiz. William zaten ismini de William H. Röntgen'den almıştır. Ee, gönderdiğimiz bir kaynak var. X ışını kaynağı. Arkada daha önce kaset dediğimiz sistem vardı. Şu anda kaset sistemi dijitalize oldu. Eskisi gibi o elimizdeki siyah beyaz e, filmlerde olurdu. Hastanın e, filmine bakar, işte üç ay ömrünüz kalmış derdi grafide. O grafiler artık siyah röntgenler kalmadı. Artık her şey dijitalize. Bunu ne yapıyoruz? Buradan bir X ışını kaynağı var yine. X ışını kaynağı arkaya gönderiyor. Arkadaki alıcı sistem alıp ekrana aktarıyor. Artık sistem bu şekilde. Dediğim gibi siyah beyaz röntgen filminin olduğu e, zamanlar bitti. Buradan herhangi bir nereyi çekmek istiyorsak, hastanın ayağını, karnını, başını çekmek istiyorsak o bölgeyi içine alacak şekilde X ışını gönderip arkadan X ışınını görüntü oluşturup bilgisayara aktarıyoruz. Ayakta çekeceksek bu şekilde. Buradan yine X ışını kaynağı, şu arkada kaset sistemi. Buradan gelen görüntü hastanın akciğerini görmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Buradaki temel mantığımız dokunun yoğunluğuna göre tomografide de bu şekilde çalışır aslında. Ee, tomografi röntgenin e, gelişmiş versiyonu diyebiliriz. Yani ilk zamanlar tek kesitli tomografiler vardı. Buradan X ışınını gönderir, biraz yukarı döner, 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 döner bir görüntüyü beş on dakikada oluştururdu. Şimdi tabii saniyeler içerisinde kalbi oluşturacak kadar gelişti ama e, temelde çalışma prensibi olarak aynıdır. İkisi de X ışını gönderir. Arkada alıcı vardır, alır, görüntüye çevirir. Dokunun yoğunluğuna göre. Buradan gönderdiğimiz bir X ışını kemik doku çok yoğun olduğu için onu geçemez. Dolayısıyla o ekranda beyaz görüntü olarak oluşur. Ee, eğer yumuşak dokuysa, gazsa, havaysa siyahtan griye doğru değişen tonlarda görebiliriz. Ee, gönderdiğimiz X ışını eğer yağ dokuysa siyaha yakın veya siyah gibi, e, havaysa siyah, işte daha e, karaciğer, böbrek gibi dokuysa biraz daha gri olarak görüntüyü oluşturur. Niye? Gönderdiğimiz X ışını tamamen geçtiyse siyah görünür karşı taraftaki görüntü. Hiç geçmediyse beyaz görünür. Yani kemik beyaz, hava siyah, diğer dokular o arada görüyoruz arkadaşlar. Peki radyoloji nedir? Radyoloji aslında ışın bilimi demek. İster ses dalgası olsun, ister radyo frekans dalgası olsun, ister X ışını olsun. Işın bilimi demek radyolojinin esası. Radyolojik görüntüleri oluşturuyoruz. Bizim esas işimiz görüntü üzerinden e, hastaya rapor yazıp hastanın tanısını, ön tanısını koymak. Evet, röntgen filmi dediğimiz şey çekim yapılmadan önceki film. Artık çok fazla film kalmadı dediğim gibi, hemen hemen hiç kalmadı. Tamamen bilgisayar sistemine aktarıldı.
Röntgende görüntüler iki boyutludur. Işının geçtiği üçüncü boyuttaki yapılar üst üste düşerler. Yani arkadan öne doğru verdik görüntüyü. Hastanın kaburga kemiği var, akciğeri var. Ne yapıyor? Akciğerle kemik doku üst üste geliyor. Kemiği beyaz, aradaki akciğer dokuyu biz siyah görüyoruz arkadaşlar. Yani nereyi çekersek üç boyutlu görüntü oluşmaz, iki boyutlu görüntü oluşur arkadaşlar. X ışınında biz iyonizan radyasyon kullanıyoruz. Aynı tomografideki gibi. Anjiyo da benzer şekilde. Anjiyonun ve skopi dediğimiz fluoroskopinin e, röntgenden tek farkı X ışını sürekli gönderiyoruz ve continue dediğimiz, real time dediğimiz sürekli görüntü oluşturuyoruz. Yani anjiyo sırasında şimdi X ışınında normal akciğer nedir? Bir kere X ışınını verdik. Arkada görüntü oluştu. Anjiyoda nedir? X ışını sürekli veriyoruz. Arkada sürekli görüntü oluşuyor. Damardaki o verdiğimiz ilaç nereye gidiyor? Ne kadar gidiyor? Damar açık mı, kapalı mı? Veya başka bir yere inceliyorsak burayı daha net görmemizi sağlıyor arkadaşlar. Dokunun yoğunluğuna göre demiştik. Burada gördüğümüz şurası kemik doku, şuralar kas doku, şu ciltteki kısımda yağ doku gibi. Örnek şurası kaburga kemikleri, siyah olan akciğer dokusu, daha gri gördüğümüz işte burada meme dokusu, burada karın dokusu gibi. Yani doku yoğunluğuna göre görüntü oluşturuyoruz biz e, röntgende. Tomografi de aynı şekilde, anjiyografi de aynı şekilde arkadaşlar. Anjiyo, anjiyografi, fluoroskopi dediğim gibi yine aynı şekilde X ışını ile çalışan cihazlardır. Bunlarda tek farkı anlık görüntü alıp kaydetme özelliği var. Video şeklinde kaydedebiliyoruz. Anjiyografi cihazı da bu şekilde. Hasta yine masaya yatıyor. Bir X ışını kaynağı var. Bir de alıcı var. Şu şekilde burada tam çıkmamış ama X ışını kaynağı ve alıcı var. Hasta bu arada yatıyor. Arada yattığında ne yapıyor? Burası e, görüntüyü sisteme aktarıp oluşturuyor arkadaşlar. E, temel olarak modalitelerimiz bu şekilde.